Yeniden merhabalar sevgili yengeç, yükseleni yengeç, güneş ve ay burcu yengeç olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili yengeçler haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Dediğim gibi beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Videolarımı kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim, devamı gelsin diyerek paylaşırsanız çok ama çok sevinirim. Sevgili yengeçler, özel ve kişisel danışmanlıklar var. WhatsApp'tan mesaj atabilir, direkt arayanlara cevap vermiyorum. Yani mesajınızı bırakın, ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Direkt aramayın dedikçe bugün sadece 10 kişi sabahtan beridir arı ve ben o kadar yoğunum ki gerçekten hani böyle cevap vermeyeyim de kendimi bir halt sanayım değil de yani bir insan, ben şimdi burada bin defa söyleyeyim arkadaşlar, hani bir mesaj bırakın, ilk boşlukta size yazarım. Ben herkese cevap vereyim. Ama böyle ısrar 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 aramak nedir ya? Yani bu böyle devam ederse özel bakımları kaldıracağım yani. Bu şekilde bir karar alacağım. Bu sizin fincanınızın içi. Sizler de benimle beraber görün. Yani kusurum varsa affola arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Çünkü çok yoğun bir dönemden geçiyorum. Gerçekten bir yandan videolarım var, bir yandan özel bakımlarım var. Yani bir videoyu çekmek, yüklemek, ayarlarını yapmak öyle kolay değil. Artı özel bakımlarım var. Mesela bir gün önceden verdiğim randevular var. Bunlar öyle kolay şeyler değil. Hani burada anlayışınıza ihtiyacım var. Gerçekten anlayışınıza ihtiyacım var. Beni bu uğurda yalnız bırakmayın. Yani biraz anlayış. Ve ben bakıyorum ki geçen haftanın videolarına bugün yorum yapmışlar mesela. Gördüm yani, sabah yüklenen videolarda gördüm. Üzüldüm. Şu butonu bir açın ya. Zorla abone olmanız gerekmiyor. Abone olmayın. Gerçekten olmayın. Ama olduğunuz zaman da şu butonu bir aktif edin arkadaşlar. Şu bildirimler size gelmiyor. Çok geç geliyor. Ben üzülüyorum gerçekten çünkü emeğimin karşılığını alamıyorum. Ve karar verdim, izlenmeyen videolar kısa olacak, izlenen videolar uzun olacak. Bunu yapacağım yani. Şimdi bazı konularda artık önündeki engeller kalkıyor. Bu engeller kalktıktan sonra önüne bakırsan. Özellikle yolculukların var. Bu yolculuklara tek başına iki kişiyle, üç kişiyle hiç önemli değil, çıkacağını söyleyebilirim.
Ve sen girdapta olduğun, üçlü geçen bir dönemden beri girdapta olduğun, önünü göremediğin, sürekli karma, kaos yaşadığın o dönemi artık bitirirsen. Yeniliklere açık olduğun bu dönemde şans kapın, nasip kapın, kısmet kapın üçünü sonuna kadar zorladın ve sonunda araladın. Açıldı yani. Şimdi araladın ama daha çok açacağın bir döneme giriyorsun. Özellikle gitmek istediğin bazı yollar var. Uzun ya da kısa hiç önemli değil. Bu yollara gitmek için biraz maddiyata, biraz da maneviyata ihtiyacın var. İnsan ne zaman eğlenir? Mutlu olduğu zaman. Mutsuz insan eğlenebilir mi? Hayır. Bugüne kadar yapamadıklarını bundan sonra yapma kararı alırsan. Arap saçına dönen işlerin var. Bu işlerin önünde duran kişiler de var. Bu kişilerle artık böyle var ya, kozumu paylaşacağım dediğin bir dönemdesin. İki kişinin karşılıklı konuşması. Bu bir devir daim işidir. Ev, araba, iş yeri ne varsa bir devir daim işidir. Sonunda imzalar atılıyor. Sıkıntıya düştüğün S harfi. Beşli geçen bir dönemde bu kişiyi affedip azat edip hayatından çıkartacaksan, çünkü öyle olması gerekiyor. Ailenin içerisinde sorunlar var, mevzular var. Dağ gibi biriken sıkıntılar var. Bu sıkıntıları bir bir ele alacaksın. Bugüne kadar hayallerine giden yolda çektiğin ya da çekeceğin sıkıntılar her ne kadar dağ gibi olmuşsa bile bunlardan feragat edeceksin. Partnerinle seni ayırmaya çalışanlar, bir araya gelmeni istemeyenler, bu evliliğe karşıyız diyenler, ya o ya biz diyenler, son noktayı koysan, artık yeter değilsen, artık nedir biliyorsun? Benim hayatım, benim kararlarım, benim doğrularım. Benimle yol yürüyemeyen kim olursa olsun iki gözümün çiçeği olsa çıkartıp atarım dediğim bir dönemde sen böyle bir kararlılıktan bahsediyorum. Evini kurmak istesen, yuvanı kurmak istesen, düzenini kurmak istesen ama sürekli birileri senin önünde duruyor. Çünkü niye? Para kapısı sensen. Sen çalışırsan onlara verirsen. Artık verme yok. Alma var kardeş. Artık alma var. Almadan vermek yok. Hayat olur, zaman olur, emek olur, fedakarlık olur, ödün olur. Almadan vermek yok. Kim olursa olsun. Çünkü kendi düzenini kurmak istesen. Sen bir şeyleri kurma isteğindesen onlar da yıkma isteğinde. Çünkü ne oluyor? Kapıları kapanacak. Bunun farkındalar. Hiçbir ana baba evladının kötülüğünü istemez ama bazıları maalesef ki maalesef ki ben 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 deyip bencil ve yobazca davranır. Burada amacımız kimseyi aşağılamak değildir. Amacımız kimseye kötüsün demek değildir. Ama bazı duygular vardır ki gerçekten kötü duygulardır. Bir insan ne zaman mutlu olmak ister? Ya da en son ne zaman mutlu oldun? Sevgili yengeç, soruyam sana. Sevgilinle bir araya gelemişsen, bir yuva kuramışsan, işinde yükseğe çıkamışsan, evet deli gibi çalışırsan ama taşın üstüne taş koyamışsan. Niye? Çünkü önünde duranlar var. Artık bunları keşfedeceğin, artık kendine geleceğin ve bundan sonra hayatını şekillendirebileceğin bir döneme girirsen. Bu dönemde aldığın kararları sorgulatma.
Asla. Kimsenin seni sorgulamasına izin verme. Ailenle inişli çıkışlı olabilirsen bu özel hayatında yaşadığın iş hayatına da lanse edi. Kafan karışık, ruhun daralı, beynin gitti. Hani bir önceki videomda demiştim ya, beyin hasar görünce olmuyor. Beyin hasar görüyor. Buradaki beynine hükmedeceksin, kalıplarından kurtulacaksan, karmalarından kurtulacaksan. Artık ego savaşı varsa bu senin için olacak. Kendin için olacak, bir başkası için olmayacak. Böyle el el üstüne koymakla bir şey olmuyor. Birlikle bir şey oluyor. Tek başına yürüdüğün bu yolda yanında yürüteceğin insanları seç. Artık bu özelliğe kapıl. Yengeçsin, duygusalsın ve senin duygularını bilip sana karşı kullananlar var. Ve sen bunun farkında değilsen bunun farkına varman gerekir. Bu fincan burada sadece bir figürandır. Joker olan benim. Bu fincan olmasa da ben yorum yapabilirim. Daha çok yorum yapabilirim. Daha güzel şeyler söyleyebilirim. Ama son bir kez karar aldım. Videoların izlenmesine göre yorumlarımı yapacağım. Şimdi bugün senin için Araf günüdür. O Araf'ı bitir. Bu da senin tabağının içi. Gittikçe giden sıkıntılar var. Bir kere yolunu açtın ya. Bir kere ya Allah dedin ya. Artık gidi. Artık kalmayacak. Çünkü neden? Dama dediğin dönemdesen. Alacak verecek davaların var. Vereceklere baktığın zaman alacakların daha ağır bası. Onları yapacaksan. T harfi ve terazi burcu. Bu kişiyle ters düştün. Sekizli geçen bir dönemden beri ters düştün. Artık kendini ona anlatamıyorsan çünkü seni anlamayacağı, seni dinlemeyeceği, seni duymayacağı bir döneme girmiş. Arkanda bırakacaksan. Sırtındaki yükten kurtulacaksan. İki büklüm olduğun, çalıştın, çabaladın ama bir baltaya sap olmadığın bu dönemde artık sapını seçirsen ve bu sapı kendi safına kullandırırsan sevgili yengeç. Şu an bir birikim aşamasına girmişsen. Hayalini kurduğun temiz bir şey var. Ev, araba, iş yeri. Sana sürekli para getirecek, sürekli seni akışta, revaçta bırakacak bir şeyler var. Bunun kararını alırsan ve değilsen ki yeter. Ben halletmem gerekeni hallettim. Yeni bir sistemin içerisine girdim. Yeterince bilgiye sahibim. Artık değiştirmek, dönüştürmek istediğim her şey benim elimde. Bununla beraber güzel gelişmeler var. Radikal kararlar var. Artık açık açık konuşabileceğin bir sen var. Bu da senin büyük başarın olacak. Sen azmetmezsen, kendini aklayamazsan. Beklediğin telefonlar var. Bunlar sırasıyla kademesiyle sana gelecek. Bazıları sende şok etkisi yaratacak. Bazı telefonlar bazı sırları açığa çıkartacak. Ama sen, ben tuttuğumu koparacak cesarete sahibim. Benim olan bendedir. İllahi bu sıkıntılar biter. İllahi bu konular çözülür. Ben sadece şu an nefes almak istiyorum. Rahatlamak istiyorum.
Özgürlüğüne düşkün olan sevgili yengeçler, niye yiyip içip gezmiyorsun? Çünkü kafanda soru işaretleri var, değil mi? Önce soru işaretlerin cevabını vereceksin, sonra önüne bakacaksın. Gör bakalım hele nasıl o devran dönüyor. Göreceksin. Birisi bana bir videoda yazmış ki senin egonla bencilliğinle uğraşamam. Benim egom ve bencilliğim mi var? Hı? Ben burada sadece işimi hakkıyla yapmaya çalışıyorum. Çünkü işimi hakkıyla yaptığım için ben bu seviyeye geldim. Benimle yarışan olacak, dalaşan olacak ama hiçbir zaman işini kötüye kullanıyor diyenler olmayacak. İzin vermeyeceğim. Çünkü ben işimi gönlümden yapıyorum, şuramdan yapıyorum. Buna baksam da olur, bakmasam da olur. Benim buram önemli. Hiç kimseyi tanımıyorum ama binlerce kişinin hayatına dokunmuşluğum vardır. Allah'ıma hamdolsun. Beni bu seviyeye taşıdığınız için hepinize minnet ve minnettarım. Şimdi aklındaki kişiyle ailemize söyleyelim mi, söylemeyelim mi? Yapalım mı, yapmayalım mı? Olsun mu, olmasın mı? Olsun. Son nokta. Kararlı ol. Mı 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 olmaz. Olsun mu, olmasın mı? Bırak şu mi'yi. Olsun. Olmuyorsa da bitsin. Bir yol ver. Bir yön ver. Ve bu araftan çıkırsan bu bir. İkincisi, bazı konularda çok öfkelenirsen öfkeni kontrol altına al. Öfkelendiğin durumlar seni hiç istemediğin vaziyetlerin içerisine sokuyor. Buna dikkat et. Kaleyi içten fethetmişsen, şu an bir şeylerin farkındasan ama bırakırsan ki o da fark etsin. Edecek mi? Evet edecek. Artık bir şeylerin tam zamanı geldi. Bunları faaliyete koyman gerekiyor. Bu her neyse, aklında ne varsa. Mızmız bir çocuk gibi davranmaktan vazgeçtin. Çünkü artık büyüdün. 30 yaşındayım, 40 yaşındayım, 50 yaşındayım. Geç. Yaş sadece bir sayıdır, bir rakamdır. Sen burada yaşanmışlığınla gün yüzündesen, yaşanmışlığınla kendine geleceksin ve yaşanmışlığınla kazanacaksan. Bu da sana ödül gibi gelecek sevgili yengeç. Aranızı bozmaya çalışan kara kediler var. Bu kara kedilerin ne işi var aranızda? O kendi tarafını susturacak, sen kendi tarafını susturacaksan. Bakacaksınız susmuyorlar. Sağlıklı, birlikte bir karar alacaksınız. Ve bu kararda şu an hiç kimseye dokunmayacaksınız. Çünkü bazı şeyler düşman yaratır, bazı şeyler dönem yaratır. Şu an dönem bir dönemdesin. Bu dönemi kendi lehine çevirebilirsin. Yapmak, almak, başarmak istediğin her şey senin elinde. Hiç kimseyi değiştiremezsin. Karşındaki kişi kim olursa olsun sana izin vermediği sürece onu değiştiremezsin. Bugün sen o kır döngüyü yıkıysan ve müjdemi isterim. Zafere adım adım giderken bu zaferde senin yanında olmak isteyenler kalacaktır, gitmek isteyenler gidecektir ve bu hafta senin için güzel bir haftadır. Bence bu haftayı kendi lehine çevirmen lazım sevgili yengeç. Kolektiftir ve geneldir. Kişiye özel değildir. O yüzden izlerken, beğenirken, yorum yaparken kolektif olduğunu unutmayalım. Hoşça kalın.